Ne söylesen, ne beklesen, Yaradan'dan ya da kaderinden ele geçmez istediğin, uğruna savaş vermediysen. Ne söylesen, ne beklesen, Yaradan'dan ya da kaderinden ele geçmez istediğin, uğruna savaş vermediysen. Sanki seni bar gibi, sanki yeniden doğar gibi, sanki zaman zaman ölür gibi acısını, çilesini çekmediysen. Hani büklüm büklüm oyununda, hani paramparça ruhunda, hani soran gözlerle kapında bekleyen dargın anılarım gibi. Hani büklüm büklüm boynunda, hani paramparça ruhumda, hani soran gözlerle kapında bekleyen dargın anılarım gibi.